Merhaba Tekno Oyun takipçileri, bugün sizlere Agar.io'da yüzde yüz kesin hileyi göstereceğim. Ee, ilk, ilk baş burayı kopyalıyoruz bunun. Ondan sonra buraya connect, şuradakinin aynısını, şurada olan şeyin aynısını yazıyoruz. Ee, ondan sonra oyunumuza girelim. Şuradan en köşeye gidelim. Ondan sonra öbüründe de aynı yere gidelim. Ondan sonra öyleyken birbirimizi yiye yiye büyürüz derken tekrar bir deneyelim. Yolda tabi yenmemek zor. Herkes yemeye çalışıyor bizi. Şu da yiyecek biraz sonra. Ha, yemedi. Hmm. En köşede duralım. <clears throat> Tamam. Ondan sonra bunu da hemen E S C'ye basalım. Bunu da hemen başlayalım. Direkt. Ondan sonra kendimizi ona yedirtelim. Bakalım oluyor muymuş? Yemiş galiba biri bizi. O biri bizi yemiş galiba. Bir bakalım. Evet, yemiş. Tekrar bir köşeye gidelim. Bir daha bir deneyelim son bir kez. Ee, bu olma. Buraya gitmeyelim hiç. Buraya da hiç gitmeyelim. Allah Allah. Hemen gidelim. Ha, az kaldı galiba köşeye gelmeye. Evet, geldik. Buraya da hiç kimse gelemez.
Şuradan şöyle mouse'la şuradan hemen girelim. Oraya gidelim. Aynı kişiler mi var? Evet. Test etmiş olduk. Bakalım. Orada mı? Hop. Bu değil. Acaba burada mıyız hala? Orada biri var ama var mıyız? Acaba orada mıyız? Çok merak ettim. Hayır, orada değiliz. Biri bizi yemiş. Yani işe yarıyormuş arkadaşlar. Yapabilen varsa yorumlarda yazar. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.